Çok yoruldun ilk yarıda değil mi? Gözümün nuru gelsin. Sizin evin perdesi miydi pantolon daha önce? Nesin sen?
Yılgın bir şeyim yani.
Hayır. Yani bu görüntünle nesin? Hayır, fuların falan var. Niye fular yanda? Mesela ortada niye durmaz da fular yanda durur?
Hiç ben farkında değilim. Bunu, biri oradan onu giydiriyor, biri onu şey yapıyor, biri buradan, biri pipetle su veriyor. Ben o itiyorlar.
İçine bir şey giydirdiler mi?
Evet.
Ben seni soymak istesem sıkıntı olur mu? Neden? Neden? Ben ona dedim ki paçalı don giydirin dedim.
Yok, bundan yok işte.
E ne giydin sen?
Böyle şeffaf.
<laughs> Arkadaşım bana yalan atma, doğruyu söyle.
Ha, stretch film, stretch film.
Salak. Streç film olur mu?
Stretch olmaz zaten, stretch film o. Stretch. Söylerken bile geriliyor. Stretch. Canım.
Arkadaşım olmaz. Hava almadığın için şey olur. Pişik olur.
İşte kilo verdiriyor. Kilo. Arsa iğrenç detaylara girmesek ara... biz bize ne güzel ne güzel kay...
Ya sen de söyle o zaman, içinde bir şey var mı yok mu? Çünkü ben seni başka bir şey hayal ettim.
Hiç. Şimdi, şimdi böyle bir his var.
Hayır ya, şey olarak, kıyafet olarak.
Hocam uygun değiliz. Böyle devam ediyorsak edelim. Yoksa...
Ama ben seni ilham perisi yapacaktım.
E tamam böyle olayım ben İlhan Perisi işte.
Ya tütüsü, tütü falan giydirecektim ben sana. Onu çıkarttıracaktım. Tütüyle e, alttan donla kalacaktın yani ortada. Şebelek gibi. Neyse.
Onun ileride. yirmi dakika konuşur bunda.
Ne? İlham perisi ver o zaman yüzünle seyirciye. Gelsin ilhamı getir mesela.
Gel.
Mesela müzisyene ilham ver bakalım. Nasıl veriyorsun?
Ne kadar heveslendin ya. Ne kadar heveslendin hemen. Çal. Bir şey çal ya. İnsanca bir şey. La minör dışında bir şey çal. Allah'ını seviyorsan ya.
Bak dur müzisyen, parmağını havaya kaldır. Kaldır.
Ve yavaşça indir.
Gözünü kapat. Şimdi git müzisyene öyle bir şey yap ki acayip bir şey çalsın bize.
Tek hareket. Bunu bir de on parmakla düşün.
Kestik. Müzisyen ne yapmış olabilir mal? Ne yapmış olabilir? Kulağının bebeğine dokundu.
Ama buradan Östeki'ye bir mesaj yolladım.
Neyse saçmalama ya.
Alttaki, alttakiye değil, Östeki'ye.
Neyse tamam. Sen
Atma, oraya attım kendimi. Hazır hissediyorum kendimi. O ne ya? O ne ya? Pis tuşe.
bu tarz espriler falan böyle bir şey.
Ya var var böyle programlar var.
Saçmalama. Geri zekalı, geri zekalı hareket. Seyirci de bu ne yapsa gülüyorsunuz.
Ya geri iki de geri
Bu ne yapsa gülüyorsunuz.
Gel iki dakika.
Gülmeyin. Beş dakika durun, biz işimizi yapalım.
Otoparkta ağzını kıracaklar, haberi yok.
Evet. Biz işimizi yapalım.
Böyle
Sonra eve gidin, istediğiniz kadar gülün. Tamam mısın lan?
bilmiyorum da siz tamam mısınız bilmiyorum. Bir...
Ben tamamım.
Tamam.
Evet. İlham perisisin. Ama bu kıyafetle olmaz.
Evet. Taktı ya.
Demek ki ne yapacağız? Çanakkale'nin eşi mi o?
Yok, onun bir eşi daha yok.
Evet. Demek ki iki mesleğin var.
Evet.
Bir tanesi, diğeri de arama kurtarma.
İlhan Perisi. Üç oldu. Araba.
Arama kurtarma. Mesela arıyorlar, kurtarıyorsun. Al mesela sahneye bir iki erkek bir bayan.
Niye? on dört kişi gelsin. Yok bir, bir abi acele yavaş sakin.
Al, iki erkek bir bayan. Evet arkadaşım. Geç sağ, müzisyen başla. Evdesin ve arama kurtarmasın. Sen şeyde bir merdiven verin sahneye hemen. Hemen bir merdiven verin sahneye.
Böyle dururken kurtarmaya mı çalışıyor birilerini?
Sen evdesin. O e, dağdan asılı kalıyor. Sen onu kurtarıyorsun. Tamam.
Kim asılı kalıyor?
Evet. Baba asılı kalıyor.
Baba kim?
Öteki çocuk.
Siz babasınız, siz çocuksunuz. Tamam.
Evet. Öteki de anne.
Evet, annemsin sen. Benim annem mi? Arkadaşın annesi mi?
Hayır. Onun annesi. Sen al biraz daha sağ, sandalyeyi biraz daha sağ al.
Karı koca çocuk. Sandalyeyi mi?
İşte o elinde tuttuğun şey. Niye? Onun da her basamağına oturulabilir.
Sen oturursun tabii.
Evet.
Bak o evde böyle kullanıyor onu sandalye diye. Ha? Böyle dergi falan koyuyor. Sen alıyor dergiyi, oturuyor buraya. Mikrofonu takılıyor.
Tamam mı? Bitti mi? Evet baba, çık yukarıya. Çık yukarı. Evet arkadaşım, sen ilham perisi arama kurtarma olduğu için ne oluyorsun? Kurtarılacak adamı hissediyorsun. Evet, sen de solda evdesin, otur evinde, otur hisset.
Ne yapıyorsun? Ha eyvallah.
Şu anda birine ilham gelmesini bekliyorsun. İşsiz bir ilham perisisin sen.
Sen değil, ben oturuyorum sen.
Yıllardır kimseye ilham verememişsin.
Evet.
En son ilham verdiğin kim olsun? En son Fecri Ebcioğlu'na ilham vermişsin bak. Ondan beri işsizsin. Evet baba, yukarıdasın, san, e, şey en tepedesin. Dağdan kayıyorsun, elinle tutuyorsun, tamam mı? Bağırıyorsun. Oğlan sen de paçadan çekiyorsun. Baba ölme, baba ölme diye.
Hiç zerre anlamadım. Başının çaresine bak. Koşarak gelmeyi biliyorsun.
Dağdasın, dağda.
Anlamam.
Dağ ucundan, kayanın ucundan tutmuşsun tek elinle.
Kaça bunlar?
Tamam mı? Düşüyorum diye bağırıyorsun. E, hanımı, hanımı sen de bağırıyorsun. Kocam erim gidiyor erim diye. Oğlan sen de paçadan çekiyorsun aşağı, tamam mı? Baba ölme diye. Evet, üç, iki, bir.
Zaten adam biraz bırakmış değil mi buraya? Bu kadar da korkacak bir şey yok. Yani
Evet, üç, iki, bir. Bağır.
Düşüyorum.
Baba, baba, babacığım.
Baba. Baba gitme baba.
olacağı var. Kaderde varsa yapacak bir şey yok.
Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür Müdür ne yaptın?
Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür.
Müdür.
Bir sorum olacak yalnız.